Bu video, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı İç Kontrol ve Ön Mali Kontrol Şube Müdürlüğü tarafından iç kontrole yönelik bilgilendirmenin yapılması amacıyla hazırlanmıştır. İç Kontrol Bilgilendirme Videosu. Video içeriğimizde iç kontrolün tanımı, iç kontrole ilişkin mevzuat, iç kontrolün amacı, iç kontrolde COSO modeli, kamu iç kontrol standartları, iç kontrol eylem planı kapsamında neler yapıyoruz, iç kontrol kapsamında düzenlediğimiz eğitimler, iç kontrol kapsamında düzenlediğimiz materyallerden oluşmaktadır. İç kontrol nedir? İç kontrol, kurumdaki yönetici ve personelin yaptıkları işi kontrolünü ellerinde bulundurmaları için kullanılan bir yöntemdir. İdarenin amaçlarına, belirlenmiş politikalar ve mevzuata uygun olarak faaliyetlerin etkili, ekonomik ve verimli yürütülmesi, varlık ve kaynakların korunması, muhasebe kayıtlarının doğru ve tam olarak tutulması, mali, bilgi ve yönetim sisteminin zamanında ve güvenilir üretilmesi amacıyla oluşturulan kontroller bütünüdür. İç kontrol sadece kontrol faaliyetlerini değil, idarenin organizasyon yapısını, işleyişini, görev, yetki ve sorumluluklarını, karar alma süreçlerini kapsayan, idarenin ve çalışanlarının tamamının rol aldığı dinamik bir süreçtir. İç kontrol bir amaç değil, idareyi hedeflerine ulaştırma amacı taşıyan yönetim aracıdır. İç kontrol, varmak istediğimiz hedeften sapmadan ilerlememizle ve bu amaçla yapılan faaliyetlerde ne kadar kontrol sahibi olduğumuzla ilgilidir. İç kontrolün amacı nedir? Kamu, gelir, gider, varlık ve yükümlülüklerinin etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde yönetilmesini sağlamak, kamu idarelerinin kanunlara ve diğer düzenlemelere uygun olarak faaliyet göstermesini sağlamak, her türlü mali karar ve işlemlerde usulsüzlük ve yolsuzluğun önlenmesini sağlamak, karar oluşturmak ve izlemek için düzenli, zamanında ve güvenilir rapor ve bilgi edinilmesini sağlamak, varlıkların kötüye kullanılmasını ve israfını önlemesini sağlamaktır.
İç kontrolün yapısı ve işleyişi nasıl olmalıdır? Kamu idarelerinin mali yönetim ve kontrol sistemleri, harcama birimleri, muhasebe ve mali hizmetler, ön mali kontrol ve iç denetimden oluşur. Yeterli ve etkili bir kontrol sisteminin oluşturulabilmesi için mesleki değerlere ve dürüst yönetim anlayışına sahip olunması, mali yetki ve sorumlulukların bilgili ve yeterli yöneticilere ve personele verilmesi, belirlenmiş standartlara uyulmasının sağlanması, mevzuata aykırı faaliyetlerin önlenmesi, uygun bir çalışma ortamının ve saydamlığın sağlanması gerekmektedir. İç kontrol ilişkin mevzuatlar, 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, İç kontrol ve ön mali kontrole ilişkin usul ve esaslar, Kamu İç Kontrol Standartları Tebliği, Kamu İç Kontrol Standartlarına Uyum Eylem Planı Rehberi, Kamu İç Kontrol Standartları Uyum Genelgesi, Kamu İç Kontrol Rehberinden oluşmaktadır. İç kontrolde COSO modeli. İç kontrol sisteminin uluslararası kabul gören ve en iyi bilinen modeli COSO modelidir. COSO modelinde iç kontrol sistemi birbiriyle ilişkili 5 unsurdan meydana gelir. Bunlar kontrol ortamı, risk değerlendirme, kontrol faaliyetleri, bilgi ve iletişim ve izlemedir. Sağlam bir iç kontrol sistemi için kontrol ortamı uygun bir zemin sağlar. Risk değerlendirme sonuçlarına göre belirlenen kontrol faaliyetleri gerçekleştirilerek kurumun hedefleri önünde engeller bertaraf edilir veya en aza indirilir. Bilgi ve iletişim kanalları kullanılarak tüm bileşenler desteklenir, yönetici ve personele gerekli bilgi sağlanır. Sistem yönetim tarafından izleme yapılarak geliştirilir. Kamu iç kontrol standartları COSO modeli çerçevesinde hazırlanmıştır. Bunlar 79 genel şart, 8 standart ve 5 bileşenden oluşur. Kontrol ortamı standartları 4 başlık altında, risk değerlendirme standartları 2 başlık altında, kontrol faaliyetleri standartları 6 başlık altında, Bilgi ve iletişim standartları 4 başlık altında, izleme standartları 2 başlık altında incelenir. Kontrol ortamı standartları. Kontrol ortamı iç kontrolün temel unsurudur. İç kontrolün başarılı ya da başarısız olması iç kontrol sürecinin yer aldığı kontrol ortamına bağlıdır. Kontrol ortamı kurumun iş görme biçimini ifade eder. İç kontrolün gerçekleştirilmesinde en önemli rolü çalışanlar oynadığı için kurum bünyesindeki her bireyin sorumluluklarını ve yetkilerinin sınırlarını iyi bilmesi gerekmektedir. Çalışanlar kişisel ve mesleki dürüstlüğü, etik değerleri sürdürüp sergilemek ve yürürlükteki davranış kurallarına her zaman uymak durumundadır. Yönetim ve çalışanların iç kontrole yönelik pozitif ve destekleyici bir ortam oluşturması ve sürdürmesi büyük önem taşımaktadır. Kontrol ortamı standartları, etik değerler ve dürüstlük, misyon, organizasyon yapısı ve görevler, personelin yeterliliği ve performansı, yetki devri olmak üzere 4 başlık altında 26 genel şarttan oluşmaktadır. Risk değerlendirme standartları. Risk değerlendirme, kurumun hedeflerini gerçekleştirilmesini engelleyen önemli riskleri tespit ve analiz etme, bunlara uygun yanıtlar verilmesini belirleme sürecidir. İç kontrol faaliyeti risk esaslı olarak gerçekleştirilmelidir. Buna göre sistemin zayıf ve güçlü yönlerine ilişkin olarak analiz yapılması, risk alanlarının belirlenmesi ve kontrol faaliyetlerinin bu alanlarda yoğunlaştırılması gerekmektedir. Risk değerlendirmesi, değişen koşulları devamlı takip ederek fırsatları, riskleri tespit ve analiz etmek ve koşulların değişmesine bağlı olarak meydana gelen risklerle başa çıkabilmek üzere iç kontrolde sürekli değişiklik yapmayı ifade eder. Risk değerlendirme standartları, planlama ve programlama, risklerin belirlenmesi ve değerlendirilmesi olmak üzere iki başlık altında 9 genel şarttan oluşmaktadır. Kontrol faaliyetleri standartları. Kontrol faaliyetleri, kurumun amaçlarına ulaşmasına yönelik risklerle başa çıkmak ve kurumun hedeflerini gerçekleştirmek üzere uygulamaya konulan politikalar ve prosedürlerdir. Kontrol faaliyetleri, kurumun bütün kademelerine ve faaliyetlerine yayılmalıdır. Kontrol faaliyetlerine örnek olarak yetki devri ve onay prosedürleri, görevlerin birbirinden ayrılması, kaynaklara ve resmi kayıtlara erişim konusunda kontroller gösterilebilir.
Kontrol faaliyetleri standartları, kontrol stratejileri ve yöntemleri, prosedürlerin belirlenmesi ve belgelendirilmesi, görevler ayrılığı, hiyerarşik kontroller, faaliyetlerin sürekliliği, bilgi sistemleri kontrolleri olmak üzere 6 başlık altında 17 genel şarttan oluşmaktadır. Bilgi ve iletişim standartları. Etkin bir iç kontrol sistemi kurmak ve kurumun hedeflerini gerçekleştirmek için bir kurumun bütün kademelerinde bilgiye ihtiyaç duyulur. Çalışanların sorumluluklarını yerine getirebilmeleri için iç kontrolle ilgili bilgiler anında kaydedilmeli, sınıflandırılmalı ve personele duyurulmalıdır. Güvenilir ve uygun bilgilerin sağlanabilmesi için işlemlerin anında kaydedilmesi ve düzgün biçimde sınıflandırılması gerekmektedir. Bilgi ve iletişim standartları, bilgi ve iletişim, raporlama, kayıt ve dosyalama sistemi, hata, usulsüzlük ve yolsuzlukların bildirilmesi olmak üzere 4 başlık altında 20 genel şarttan oluşmaktadır. İzleme standartları. İzleme, iç kontrol faaliyetlerinin belli zaman aralıklarıyla kalitesinin, kontrollerinin tasarımı ve işleyişinin ve alınması gereken önlemlerin değerlendirilmesinden oluşan süreçtir. İç kontrol sisteminin değişen hedeflere, ortama, kaynaklara ve risklere ayak uydurabilmesi için yönetim tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. İzleme standartları, iç kontrolün değerlendirilmesi, iç denetim olmak üzere iki başlık altında 7 genel şarttan oluşmaktadır. İç kontrol sisteminde rol ve sorumluluklar. İç kontrol yönetimin sorumluluğuna dayanan bir modeldir. İyi bir iç kontrol sistemini kurma ve işleyişi sağlama sorumluluğu kamu idarelerinin üst yöneticileri ile diğer yöneticilere aittir. İç kontrolden rolleri farklı olmak üzere idarenin bütün yönetim kademeleri ve personeli sorumludur. İç kontrol sisteminin kurumlara sağladığı faydalar. Yönetimi dış denetime hazır kılar, hesap verilebilirliği güçlendirir. Yeni yönetici ve personelin adaptasyon sürecini kısaltır. Kurumsallaşmayı ve kurumsal yönetimi güçlendirir. Risklerin kayıp gerçekleşmeden önlenmesini sağlar. Kurum genelinde görev ve sorumlulukları netleştirir. İş akışları ve iş yapışı standartize eder, uygulamaları standartlara bağlar. Üst yönetimin kurum performansını izlemesini ve düşük performansın nedenlerini sorgulamasını sağlar. İç kontrol kapsamında neler yapıyoruz? İç kontrol ile ilgili dokümanları üniversitemizin web sayfasında yayınladık.
Üniversitemiz vizyon ve misyonunu web sitemizde yayımlayarak belirli dönemlerde tüm personelimize e-posta yolu ile hatırlatıyoruz. İç kontrol sistemi yönergelerimiz 17.11.2020 tarihinde senatomuz tarafından kabul edilerek yürürlüğe konulmuştur. 17.12.2020 tarihli rektörlük oluru ile İç Kontrol İzleme ve Yönlendirme Kurulu Çalışma Usul ve Esasları hakkında yönergemizin kurulun oluşumu başlıklı 4. maddesine istinaden İç Kontrol İzleme ve Yönlendirme Kurulu oluşturulmuştur. Üniversitemiz Kamu İç Kontrol Standartlarına Uyum Eylem Planı'nı 18.05.2021 tarihli yazı ile üst yöneticinin imzasıyla kabul edilmiştir. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Hata, Usulsüzlük ve Yolsuzlukların Bildirilmesi Yönergesi, Üniversitemiz Senatosu'nun 20.05.2021 tarih 70 nolu toplantısında görüşülerek uygulamaya konulmuş olup KAYSİS Kamu Mevzuat Sistemi'ne işlenmiştir. Üniversitemiz Kamu İş Kontrol Standartlarına Uyum Eylem Planı kapsamında Hassas Görevler Kılavuzu, Hassas Görevler Tespit Formu taslakları hazırlanmıştır ve web sayfamızda yayınlanmıştır. Üniversitemiz Kamu İş Kontrol Standartlarına Uyum Eylem Planı kapsamında Hassas Görevler Envanteri, Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı Hizmet Envanteri taslakları hazırlanmış ve web sayfamızda yayınlanmıştır. Üniversitemiz Kamu İş Kontrol Standartlarına Uyum Eylem Planı kapsamında görev tanımları hazırlama kılavuzu, görev tanımları genelgesi taslakları hazırlanmış ve web sayfamızda yayınlanmıştır. Üniversitemiz Kamu İş Kontrol Standartlarına Uyum Eylem Planı kapsamında iç kontrol sistemi ve işleyişiyle ilgili personele farkındalık oluşturmak için afiş, e-bülten, broşür ve video ve buna benzer dijital materyaller hazırlanarak web sitemizde yayınladık. Tüm personelimize e-posta yolu ile belirli dönemlerde bu bilgileri hatırlatmaktayız. Üniversitemizin orta ve uzun vadeli hedeflerini, temel ilkelerini, performans kriterlerini ve bunlara ulaşmak için izleyeceği yöntemleri içeren planlar, programlar ve raporlar hazırlanıp web sayfamızda yayınlanarak kamuoyunun bilgisine sunmaktayız.
Üniversitemiz iç kontrol kapsamında 2021-2025 Stratejik Planı, 2020 İdari Faaliyet Raporu, 2021 Performans Programı, 2021 yılı Kurumsal Mali Durum ve Beklentiler Raporu, 2020 yılı Yatırım İzleme ve Değerlendirme Raporu yayınlanarak web sayfamızda yayınlanmıştır. Üniversitemiz, fakülte ve meslek yüksekokulları iş akış şemaları ilgili komisyon tarafından hazırlanmış olup, ilgililere tebliğ edilerek 01.11.2021 tarihi itibariyle web sayfalarından yayınlanmaları istenilmiştir. Doğrudan temin limiti olan KDV hariç 40.443 TL'yi geçen mal, hizmet ve yapım işleri alımları ön mali kontrole tabidir. Harcama birimlerini bu limiti aşan alımlarda sözleşme imzalamadan önce Üniversitemiz Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı tarafından ihale işlem dosyaları incelenerek ön mali kontrol raporu düzenlenerek görüş verilmektedir. 01.01.2020, 31.10.2021 tarihleri arasında harcama birimleri tarafından gönderilen 14 ihale işlem dosyası incelenmiş ve ön mali kontrol raporu düzenlenerek görüş verilmiştir. Üniversitemiz teşkilat şeması hazırlanmıştır. İç kontrol kapsamında düzenlediğimiz eğitimler. 28.09.2021 tarihinde birimlerde görevli personele maaş işlemleri, ek ders, fazla mesai ödemeleri, taşınır mal mevzuatı uygulamaları, muhtasar beyanname, SGK prim işlemleri ile ilgili bilgilendirme, Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı tarafından yapılmış, uygulamada ortak hattın önemi vurgulanmıştır. Personel maaşının hesaplanması konusunda 28.09.2021 tarihinde yapılan teorik eğitimin devamı olarak 06.10.2021 tarihinde uygulamalı eğitim Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı personeli tarafından verilmiştir. 13.10.2021 tarihinde üniversitemiz birimlerinde Muhtasar ve Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet beyannamesi düzenleyen personele işlem süreçleri ile ilgili uygulamalı eğitim Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı personeli tarafından verilmiştir.
20.10.2021 tarihinde üniversitemizce bu yıl içerisinde gerçekleştirmeye başlanan Ortak Akıl Buluşmaları etkinliğinde personele yönelik uygulamalı eğitim modeli, Strateji Geliştirme Daire Başkanlığımızın görev alanına giren konularda hayata geçirilmiş, bu kapsamda 3. eğitim başlığı olarak satın alma, EKAP ve doğrudan temin işlemleri konuları ilgili personelin bilgisine sunulmuştur. İç kontrol kapsamında düzenlediğimiz materyallerden İdari ve akademik personelin maaş hesabına ilişkin el kitabı, 4-5 sözleşmeli personelin maaş hesabına ilişkin el kitabı, işçi maaş hesabına ilişkin el kitabı, kişi borcu hesabına ilişkin el kitapları hazırlanarak üniversitemizin web sayfasında yayımlanmıştır. Teşekkürler.